Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube'da burada bugün on birde kapatacaklarmış. İnternet kafe kapandı. yüzde doksan bakacak. Ayak sesi geliyor. Kanka gel kapat. Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube'da ilk Zoom videoma hoş geldiniz. Bugün internet kafede bir gece kalacağız arkadaşlar. Yani internet kafede bir gece geçireceğiz. YouTube'da uzun zamandır video çekemedim. Aksamalar oldu. Depremzedelerden dolayı videoyu çekemedik arkadaşlar. on yedi bin olduk. Herkese buradan teşekkür ederim. Videonun devamını gelmesini istiyorsanız da like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Ve bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtin. Yasin ve Barış yanımda. Anlatın kendinizi.
Merhabalar, ben Barış. Soyadım söylemeyeyim ya da.
Söyleme boş.
Ben Yasin.
Evet, o zaman çok uzatmadan geçelim ve bildiğimiz bir internet kafe vardı. Bir gece kalmayı deneyeceğiz. İnşallah sıkıntı falan çıkmaz diye düşünüyoruz.
Hayır.
Erzak falan alacağız. İlk önce erzak almak için de markete veya başka bir yere nereye gidelim?
Bime.
Markete mi?
Kanka fark etmiyor.
Fark etmiyor.
Bim kanka. Her zaman Türk'ün dostu Bim'dir.
O zaman markete gidelim. Markette devam edelim. Arkadaşlar bu arada saati göstermeyi unuttum. Saat bu arada sekiz yirmi beş geçiyor. Şöyle gösterelim isterseniz. Oğlum sabaha kadar duracağız bu arada.
Hallederiz sıkıntı.
Sıkıntı yok her zaman.
Hallederiz baba, hadi geçelim o zaman. Evet yani. Burası saat, saat kaç geçiyor bu arada? Saat çok geçmeden geçelim. Bu üç geçiyor. Ne alacaksınız?
Kahve sandviç.
Sandviç mi alıyoruz? Hadi alalım.
Bir de bir kola yaparız çakma kola.
Yaparız ya, sıkıntı yok. Yapıştıralım biraz.
Kafam karıştı.
Ne alıyoruz?
Ekonomi görüyorsunuz ya.
Kanka buzdolabı ürününe geçelim.
Beyler bir tane ne yapıştıralım?
Kanka bir tane limonata yap.
Limonata yapıştıralım mı? Yapıştırın.
Çok pahalı. Limonata çakma limonata.
Al yapıştır. Tam çakma al oğlum.
Orospu çocuğu ya.
<laughs> Allah Allah. Oğlum üç tane kalmış. Biz içi köfte alalım o zaman.
Üç tane. Kanka bir çiğ köfte üç sandviç yaparız o zaman.
Ha. Yiyecek kameraman ne yiyecek oğlum, onu diyorum.
Kameramanı düşünelim.
Onu düşünüyorum şu an. Kanka bir de şunu alalım o zaman.
Kanka o direkt çiğ köfte ama. Dürüm değil.
Bir şey olmaz o.
Elle yer ya, <laughs> elle yeriz. Bir şekilde hallederiz. Hadi gelin gidelim.
Hadi.
Tam bu kadar. Yok, hallederiz.
Limonata ben alayım.
Hallederiz. Tamam. Biz burada kaydı kapatalım çünkü kasa tarafına izin vermiyorlar.
Fazla olmaz hala.
Evet, erzağımızı da aldık arkadaşlar. Bunu çantaya yükle istersen.
Aç çantayı.
Çantayı
Ben de bu montu bırakayım da rezil olmayayım.
bırak. Koydunuz mu?
Böyle geziyorum, saçım kaşınıyor ya.
Oğlum bu ne lan? Bir ağırlık geldi harbiden ya.
Ver bana.
Ha, sıkıntı yok ya, devam edelim. Evet. O zaman internet kafede görüşürüz. Evet başla. Hadi gelin. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Video kayıttayız. Sorun var mı acaba? Tamamdır. Teşekkürler. Aşağı geçiyoruz abi. Aşağısı bile çok korkunç görünüyor. Aç aç gelin. Tamamdır. Abi işte biz şu masaya oturabilir miyiz? Tamamdır. Teşekkürler arkadaşlar.
Ha, oturak biz.
Hadi oturabiliriz. Tamamdır. Tamam. Evet arkadaşlar tamamdır. Evet zaten birazdan da sinyal gelir. Evet. Evet başladıkça girelim vallahi. Bu arada saat geçiyor mu? Bana mı öyle geçiyor? Hiç geçmiyor bu arada bana göre zaman. Barış. Oğlum kaçmak yok.
Sıkıntı yok ya. Geldik bir kere.
Bunlar da zaten yavaştan kapatacakmış bu arada. Bize de öyle dediler. Biz de yavaştan kendimizi bir yer ayarlayacağız. Ve etrafı istersen çekebilirsin.
Yarım saatimiz kaldı.
Biz de zaten tam böyle kapanma saatine göre geldik. Bilerek yaptık. Adamlar bizi gittiğimizi falan sansın ama bilmiyorlar ki biz burada saklanacağız.
Hayırlısı olsun. Bu gece buradayız.
Hayırlısı olsun vallahi. Bu adam niye böyle? Ben de anlayamadım. Evet işte şu yan odalarda da bir boşluk görüyorum. Barış sen nereye gireceksin?
Bilmiyorum. Tek korkarım ben amına.
Orada oda gördüm orada. Bir şeyler vardı.
Arka oda mı? Değil mi? Arkadaşlar bu arada şu arka odayı da bir ışık tutar mısın orada? Şu arka tarafı da bir düşündük. O arka tarafını bir düşündük. Bakalım eğer oraya bakmazlarsa daha güzel olur bizim için de.
Kanka orası bence girmezler oraya.
Evet yavaştan toparlanacaklar. Kapanabilirmiş. O zaman let's go. Arkadaşlar şu an internet kafe kapandı. Önce yukarıların hepsini kapatıyorlar. Ondan sonra aşağı geliyorlarmış. Bir buçuk saat on bir buçuk ve bizim şimdi bir yere gitmemiz lazım. Sen bir yukarı kontrol et kanka. O zaman biz seni bekliyoruz aşağı.
Evet arkadaşlar. Bakalım bakalım. Sesler geliyor.
Şu an hep sessiz.
Ne?
Çok sessiz şu an.
Çok mu sessiz? O zaman biz geçelim. Bence bir şey değil mi? Bu arada bence burası bence kafi ama adam buraya yüzde doksan bakacak.
Burası iyi ya.
Biz bence şuraya doğru. Kanka ayak sesi geliyor. Kanka gel kapat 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 kapat. Kanka sana yemin ederim sabahtan beri buraya götüm tutuşuyor ya. Adam gidene kadar bu arada mecburi bekleyeceğiz. Arkadaşlar.
Kanka burada ne yapacağız? Ya gelirse?
Yani mecburi saklanacağız.
Ya
Olmadı şu odaya da girebiliriz. Orayı da bir çeksene.
O sıkıntı işte, koltuğu falan çekmek lazım.
Gir abi gir. Sen de bir yere saklan. Larımız gözüküyor. Abi doğru yukarı çık. Geliyor bir dakika. Arkadaşlar bu arada saat gecenin biri. İsterseniz şu ışıktan gösterebiliriz. Alabilir misin onu? Gecenin biri gerçekten şu an.
Göstereyim mi?
Şu anda saat gecenin biri.
bire dokuz geçiyor.
bire dokuz geçiyor arkadaşlar ve hani adam kontrol etmeye falan geldi. Zor kurtulduk, onu oraya koyduk. Zor kurtulduk. Zaten adamın bakmasından da biz yemek yemedik. Zaten kameraman zaten hiç yemedi. Bu adam da yemedi. Ne oluyor lan?
Ses, ses, ses konuş.
Adam zaten burada mı onu da bilmiyorum ki, içeride. Bir yerden ses de geldi.
Kanka yukarıda, yukarıda gördüm ben en son bakmaya gittiğimde. Ama gelir.
Yukarıda mıydı?
Evet. İkisi de yukarıda.
Gelebilir mi? Yavaştan o zaman yemek yiyelim. Ben açım çünkü. Kamera herkes aç yani.
Çantayı versene.
Çantayı alalım abi artık. Çıkartsın abi. Sen çıkartsan her şeyi.
Ne almıştık lan biz?
Bardağımız yok, çaktırmayın ağzına.
Arkadaşlar bardak almayı unuttuk çünkü biz bir birer için <laughs> kusura bakmayın.
Tekli bardak satılmıyor ki bunda.
Sanmıyor, ben de konuşamadım.
Çiğ köfte kameramanı. Hatta ortak.
Köfteyi aynen kameramana verek ya.
Öyle bir şey yok. Ortak.
Kameraman al sen onu ye. <laughs> Allah Allah.
Ha tamam, bu daha iyi. Dinlesin ya. Daha var mı?
Ne verdim lan?
Bunda
Şu limonatayı da alsana kanka istersen.
dur ben açayım onu.
Aynen ona sen aç.
Yedireyim mi sana şimdi?
Bizi burada ya.
Sessiz konuşma kanka.
Harbi vallahi abi.
Ciddiyim bak, yakalarsa öldürür bizi.
Oğlum senin annen baban merak etmiyor değil mi?
Yok, benlik sıkıntı yok.
Benlik de yok.
Kalıyorum bu gece. Öyle biliyorum.
Ben de kal bizde kalalım. Merve'lerdeyim.
Kanka sen al bunu. Ver bana onu.
Evet.
Anne Merve'lerdeyim ben.
Kanka sen ondan bir parça bana ver.
Ah.
Yok lan şundan.
Ben de alayım ya.
Bitti.
Çok acı arkadaşlar.
Üstüme dökme.
Yapma ya. İnternet kafenin sahibinden şu anlık özür diliyoruz çünkü girdik, inşallah da bize kızmaz. İnşallah sağ çıkabiliriz.
Kanka sen de bir PlayStation diyorsun, bir internet kafe diyorsun.
Çiğ köfte Kur'an çarpsın çok güzelmiş.
Çocuk resim.
Oğlum alsana artık. <laughs> Çıkıyoruz değil mi kanka? Tamamdır.
<laughs> Ben alacaktım ben.
Boğazımda kaldım.
Kalanca sandım.
Buraya gel, buraya kameraman buraya gel. Oğlum vallahi tırsmaya başladım ya. Gerçekten dağınık bırakıp gitmeyeceğiz. Hatta ben ücreti ödeyip bırakacağım arkadaşlar. Bir beş bin lira falan oldu. Sıkıntılı bir video.
O kadar emek var arkadaşlar.
Arkadaşlar o zaman biz biraz uyuyalım. Çünkü yorucu oldu. Biz uyumaya başlayalım arkadaşlar. Bir yandan saklanacağız, bir yandan da uyuyacağız. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar. Saat bayağı geç oldu. Ben nöbet tuttum yani. Yani uyanabilelim diye saate bir bakalım. Oha dört buçuk. İsa abi.
Evet.
Abi kalk, saat bayağı geç oldu.
Evet.
Saat bayağı geç oldu abi. Dört buçuk.
Kalk kalk.
Ne oldu?
Saat bayağı geç oldu abi. Dört buçuk.
Barış. Kanka geç oldu kanka. Dört buçuk olmuş.
Abi Allah'tan nöbet tutmuşum ha.
Telefon nerede?
Mikrofonu versene.
Vereyim.
Telefon nerede? Nerede? Telefon nerede?
Baksana saate, sende de dört.
Oğlum.
Oo.
Tamam biz de çek yavaş.
Dört buçuk biraz.
Yavaştan çıkalım.
Bence de yavaş.
Kalmışız.
Fena geçe kaldık hem de ya. Nasıl çıkacağız?
Kanka kepek yoktur inşallah. Aa, kepek yoktur inşallah.
Ne?
Arka çıkış.
Arka çıkış vardır değil mi?
Bilmiyorum da içeride büyük ihtimalle yedek anahtar vardır.
Bence de büyük ihtimalle vardır.
Kanka şu perdeyi açsana, kameraman orada.
Burada kapı varmış.
Açıyor mu?
Açma. Kanka yukarıdan kilitle.
Açıyor.
Yukarıdan kilitle.
Kardan da kilitli her yer. Çekilmiyor ki. Çekilmiyor bu arada. Hiçbir türlü çekilmiyor. Mecburen ön kapıdan çıkacağız ya. Mecburuz yani. Arkadaşlar yavaştan toplanalım o zaman. Hadi kalk. Hadi kalk. Arkadaşlar saat dört otuz altı oldu. Yani gerçekten bayağı bir zaman geçmiş ve bizim de haberimiz yok. Etrafta toplayıp o zaman biz çıkışa doğru gidince başlatalım geri, çünkü burada etrafı toplayacağız ondan dolayı.